Kalemim düştü sevdaya, Gönül ne konuşmak ister ne de duymak. Ne illet bir hastalıkmış sevda, İçim acıyor, tek dayanağım taş duvar. Her geçen gün canından azar azar vermektir sevda. Farkına varmadan solmaktır. Umutları avucundan tek tek uçurmaktır. Çaresi yok, kalemim sevdaya düştü. Kalemim sevdaya düştü. Kalemi eline alıp yüreğini dinlemektir sevda. Yazarsın mürekkebi bitmez, gözündeki pınardan dolar. İçin için acır her zerren, bir masum tebessüm doğar yüzüne. Çaresi yok, kalemim sevdaya düştü. Gün içinde geceyi ararsın, en koyusunda dem vurursun. Sadık dostun müjgan bir of çekmeni bekler. Bahaneler çok, düşünür durursun. Ne kolaymış ağlamak, kalem sevdaya düşünce. Katran karası gecede kaybolmak nedir bilirim. Can yangınıyla sokak sokak koşarsın. Yönün belli değil, akıl pusulan bozuk. Her vardığın yer yürek çıkmazı, kalemin sevdaya düşünce. Sevdaya düşünce, düşünce.